Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ee, öncelikle şunu düzeltmek istiyorum. Bugün e, az önce Nurcan Hanım'ın da açıkladığı üzere TÜİK'ten aldığımız parametreler doğrultusunda çeşitli hesaplamalar yapılıyor. Ama biz Ekim ayının başından bu yana yaptığımız açıklama ki sabah Yönetim Kurulu Başkanımız da sizlere bir açıklama yaptı. Bir kere asgari ücretli çalışan arkadaşlarımız baş, e, ol, olmak üzere e, hiçbirinin enflasyona karşı farklı bir e, tavrımız olmayacağını, enflasyona karşı korunacağını çok net ifade ettik. Diğer bir deyimle enflasyona ezdirilmeyeceği çok net açık ortada. Yani bahsedilen üç bin yüz altmış bir lira gibi önerilmiş bir rakam e, olmadı. E, bizim tavrımız hala devam ediyor. Enflasyona karşı çalışanlarımızı koruyacağız.
Efendim, size göre gerçekleşen enflasyon oranı nedir?
Şimdi e, devletimizin resmi bir kuruluşu var malumunuz, TÜİK. E, TÜİK'in açıkladığı bütün rakamlar bizim için geçerlidir. Onun dışında bizim farklı e, enflasyon rakamları açıklayan, farklı enflasyon oranları açıklayan kuruluşlar var ama bizim esas almak e, durumunda kaldığımız kuruluş TÜİK'tir.
Efendim, e, şimdi siz anladığımız kadarıyla Nazmi Bey de söyledi, bir anlaşmazlık var. Ortaya bir rakam konmuş. Aradaki uçurum, yani aradaki fark çok mudur? Birincisi bu, ikincisi de yani sizin de e, işçi, işveren, işçi kesiminin de ortak anlaştığı bir konu var. O da vergi e, primlerinde bir indirim, asgari ücret desteğinin artırılması ya da S G K primi desteği gibi. Bu konular bugünkü toplantının gündeminde var mıydı? Bu konuya ilişkin bir gelişme olacağını düşünüyor musunuz?
Tabii ki şöyle, e, üç konuda mutabakata vardık biz e, Türk-İş ve TİSK olarak. Birincisi e, S G K işçi primlerinin, e, ya, yanılıyorsam başkanım da düzelsin, beş puan olarak e, revize edilmesi, yani yüzde on dördün yüzde dokuz olarak düzenlenmesi. İkinci e, mutabakatımız,
Ve iş, işverenlere sağlanan teşviğin iş, bu defa işçilere de sağlanması.
evet, beş puanlık işveren desteğinin e, çalışanlara da sağlanması. Birinci mutabakatımız bu. İkinci mutabakatımız e, yine ilk günden itibaren dile getirdiğimiz e, özellikle birinci vergi diliminin yıllık brüt asgari ücret e, miktarına çekilmesi. Bu konuda da mutabakatımız var. Diğer bir mutabakatta beş yıldır uygulanan asgari ücret işveren desteğinin toplu iş sözleşmeli yerlerde ilk yılda uygulandığı gibi yüzde altı olarak uygulanması, toplu sözleşme olmayan yerlerde de yüzde üç olarak uygulanması konusunda e, mutabakatımız var. Ama dediğim gibi az önce e, sizin de sorduğunuz üzere tekrarlayayım. Yani bizim e, ilk günden itibaren söylediğimiz şu: çalışanımız enflasyona karşı korunacak. E, onu tekrar ifade edeyim. üç bin yüz altmış bir lira gibi resmi bir teklifimiz söz konusu değil. E, parametrelerden çeşitli rakamlar ortada. Türk İş de hesapladı, bakanlığımız da hesaplıyor, bizler de hesaplıyoruz ama bulunduğumuz nokta burası. Bunu kamuoyuyla paylaşmak isterim.
Efendim, net teklifiniz nedir? Sorabilir miyiz?
Ya şu an söylüyorum, enflasyona karşı koruyacağız ama müzakeredir bu biliyorsunuz. E, nihayetinde son toplantıya kadar devam edecek.
E, Türk İş tarafı da görüşlerini beyan ediyor. Bizler de diyoruz. Hükümetimiz de görüşünü beyan edecek. E, umarım dengeli, e, adil ve doğru bir asgari ücret e, tespit ederiz.
Efendim yani şöyle bir yüzdelik oran var ama rakamsal bir e, şey yok. Rakam yok yani rakamsal.
Yok, yok, şu an yok. Yani yıl sonu enflasyonda üç aşağı beş yukarı tahmin ediyoruz. Onların üzerinde görüşmelerimiz devam edecek.
Efendim şimdi S G K primi diyorsunuz, devlet teşviği diyorsunuz ya, vergi indirimi vesaire.
Evet.
Şimdi anladığım kadarıyla bu konuda her iki tarafta mutabık.
Mutabıkız.
Ama o zaman gerçekleşen enflasyonu değerlendirmede ayrı düşüyorsunuz. Çünkü işçi kesimi diyor ki hayat pahalılığı yüzde ellinin üzerinde, siz diyorsunuz ki TÜİK rakamları.
Evet.
Dolayısıyla burada mı anlaşamıyorsunuz sadece?
Yani anlaşmama demeyelim de bir orta yolunu bulacağız, öyle söyleyeyim.
İki tarafın da baz aldığı e, fiyat ve e, aslında analizler farklı. Bu net anlaşılıyor ama e, bir karışıklık var rakamlar üzerinde özellikle. Siz az önce altını çizdiniz, üç bin yüz gibi bir rakam telaffuz etmedik. Böyle bir şey doğru değil dediniz.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla işçi kesiminden de üç bin dokuz yüz rakamı doğru değil o halde.
Tabii ki.
Net bir rakam hiçbir şekilde telaffuz edilmedi. Biz bunu anlıyoruz değil mi buradan?
Ben çok net olarak bunu ifade ediyorum. Ee, yani burada vereceğim mesaj şu: enflasyon çok net olarak enflasyona karşı koruyacağız. Onun üzerinde müzakerelerimiz devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan görüşmelerimizin bir kısmını açıkladı. Zor bir süreç yaşıyoruz. Umuyoruz ki bu içinde bulunduğumuz şartlar içinde asgari ücretlilerin, daha doğrusu ücretli tüm ücret çalışanların sıkıntılarının giderilebileceği bir asgari ücret olsun istedik. Kamuoyunda başlangıçta da e, iyi yorumlar size aktarmıştık. Ama geldiğimiz nokta itibariyle maalesef aynı durumda değiliz. İşveren kesimiyle uzlaşmazlıklarımız e, maalesef gideremedik. Dolayısıyla komisyonun şu anda bir sağlıklı bir karar vermesi söz konusu olamadı. Şunu hep biliyorsunuz ki TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranıyla bizim gerçek hayatta yaşadığımız enflasyon arasında büyük farklar var. Hemen içeride sordum. Döviz kurlarının yılbaşından bu yana yüzde seksen beş arttığını, dolayısıyla yani milli paramızın da bu oranda değer yitirdiğini görüyoruz. Üstü, üst, üstlük son bir buçuk ayda anormal şekilde artan enflasyon, e, dolayısıyla insanların alım gücünün o denli düş, düşmesi, günlük fiyatların iki defa değişmesi elbette ki dar gelirli insanlarımızı, asgari ücretleri daha da zor zora soktu. Dolayısıyla biz diyoruz ki Yaşanan enflasyon, çarşı pazar enflasyonunu ve üstelik de büyüme rakamları da açıklanıyor. Her ne kadar geçen yıl küçülmüşse de büyümeden de refah payı alacak oranda bir asgari ücretin tespitini bekliyoruz. Ama şu anda itibariyle geldiğimiz noktada bunları sağ sağlayamadık. Ee, elbette ki değerlendirmelerimiz bizim için e, geç, geçerlidir. Ancak geldiğimiz nokta itibariyle de e, hani çok ifade edilen asgari ücretlerin, ya daha doğrusu çalışanların gülümseyeceği, çalışanların refah seviyesinin artacağı bir asgari ücret şu anda maalesef henüz bulamadık. Ama bir toplantımız daha olacak. Dolayısıyla ne zaman olacağını bakanlık açıklar ama başlangıcında dedik e, erken bitiririz gibi bu defa öyle düşünmüştük. Çünkü ona göre yıl iki bin yirmi iki yılı e, değerlendirme hesapları onu yapılsın istedik ama e, şu anda öyle bir konumda olmadığı, benim kanaatimce öyle bir konum olmadığı da ortaya çıkmış oldu. Benim şu anda ifade edeceğim bu kadar. Sorularınız varsa cevaplarız.
Yani şu an bir rakam telaffuz edemediniz, öyle mi?
E, edemedik.
Yani bir rakamlar arasında gittiniz geldiniz mi yoksa
TÜİK de lütfetti, yani Sayın Başkan'a verdi şeyleri, taraflara verdi ama rakamı da o açıkladı. O rakam da bizim için zaten e, geçerli olmayan, işte şimdi
ne kadarlık bir rakam açıklandı sendikalar?
Yok, öyle bir rakam değil.
söylediği gibi şimdi, evet.
Hani Hacettepe'nin beslenme kalıplarına göre referans alınarak, yani dediğim gibi o en ağır işçiler için e, geçmiş yıllardaki e, hesaplama yöntemlerine göre öyle.
Yani üç bin beş yüz altmış yedi, iki bin dokuz yüz, üç bin beş yüz altmış yedi aralığı.
E, ama hafif işler için de
Nazmi Başkan.
İşverenlerimizin büyük itirazı üzerine TÜİK
iki bin dokuz yüz civarı.
iki bin dokuz yüz.
rakamını açıklayamadı.
Zaten şu an iki bin sekiz yüz lira
Komisyon
Ama biz hep
asgari ücret.
başkanımız açıkladı.
hafif iş, hafif iş.
Nazmi Başkan.
Efendim ge- gerçekleşen enflasyon size göre kaç, işveren cephesine göre kaç? Nasıl görüyorsunuz? Hani çünkü gerçekleşen dediğimiz zaman kişiye göre de değişiyor aslında bu oranlar. Siz ne görüyorsunuz o oranı?
Bizim asgari ücretlinin enflasyonu, yani TÜİK bu e, istatistiği yaparken dört yüz on beş olduğunu söyledi. dört yüz on beş kalem mal ve emtia üzerinde değerlendirme yapıyor ama bizim asgari ücretlerin kullandığı ya, ana kalemler yüz otuz civarında. Yani onlara da baktığımız zaman başta gıda olmak üzere, başta kira, konut, elektrik, su, doğalgaz vesaire, ulaşım, eğitim, kültür ele aldığımız zaman onun yüzde elliden daha fazla arttığını yaşayarak görüyoruz. Dolayısıyla asgari ücret tespitinde de bu esasların dikkate alınacağı, özellikle bizim anlayışımıza göre asgari ücret bir sosyal devlete, sosyal ücret olduğu kanaatiyle e, yapılacak asgari ücret tutarının bu oranlara yakın bir oranlarda olması, yani e, milli gelirden pay alacak, refa, e, gelir dağılımı adaletsizliğini önleyecek bir yapıya e, ulaşması beklentimizdi. Umuyorum umudumuzu yitirmedik, önümüzdeki toplantılarda bunu da gideriz.
Müzakereler devam eder herhalde.
Ödeyecek tabii.
Bundan sonra.
Yani yasal olarak zaten ay, ay sonuna kadar süremiz var.
Resmi müzakereyi söylemiyorum.
Ee,
Taraflar arasında telefon trafiği ya da
abi bu arada henüz daha hükümet edenler şu sözü söylemediler. Yani orada belki bir sonuç çıkacak. Hı?
Merhaba arkadaşlar. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun üçüncü toplantısını Türkiye İşveren Konfederasyonu ev sahipliğinde gerçekleştirmiş bulunuyoruz. İkinci toplamı, toplantımızı Türk-İş Konfederasyonumuzda gerçekleştirmiştik. İkinci toplantımızda Ticaret Bakanlığımız ve Hazine Maliye Bakanlığımız ülkemizdeki verilere ilişkin belli rakamları, analizleri yapmışlardı. İkinci toplantımızda biz TÜİK'ten, biliyorsunuz her sene TÜİK ağır, orta ve hafif işler için bir hesaplama yapıyor. Hacettepe Üniversitesi'nden aldığı verilere göre, belli parametrelere göre bu sefer dedik ki bu parametreleri bize verin, Hacettepe'nin beslenme kalıplarını da biz direkt aldık. Komisyon olarak bu hesabı bugün burada yaptık. Burada yaptığımız hesapta belli <clears throat> Hacettepe tarafından verilen parametrelerle rakamları bir araya getirip karşılaştırdık. Bu rakamlara göre tabii burada Türk-İş ve TİSK arasında da belli şeyler var, itirazlar var. Hem Türk İş'in hem TİSK'in itirazları var. Türk İş diyor ki bu rakamlar kalori hesabına göre yapılıyor. Bunların fiyatları fark ediyor. Biz daha farklı bir kalıba göre daha farklı ücretler belirliyoruz. TİSK de diyor ki e, Türkiye'de işçiler sadece ağır işçi olarak çalışmıyor. Türkiye ortalamasının alınması gerekiyor diyor. Buna ilişkin buradaki parametreleri esas alarak belli hesaplar yaptık. Bu iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz lira ile üç bin beş yüz altmış yedi lira arasında eski formüle göre hesapladığımız zaman değişiyor. E, TİSK bu rakamı üç bin yüz lira olarak ortalama olarak e, daha uygun buluyor. Türk İş e, bu rakamı üç bin beş yüz altmış yedi lirayı diyor ki ben daha farklı e, besin kaynaklarını ya da daha farklı ürünleri tercih ederim. Bu da üç bin dokuz yüzün altına düşmez diyor. Bu zaten dediğim gibi e, Hacettepe beslenme kalıplarına göre yapılan bir parametre. E, komisyonda aldığımız onlarca parametreden birisi. Ee, onun dışında asıl e, asgari ücret tabii ki bu komisyonun kararıyla belirlenecek. Türkiye'de uygulanması gereken asgari ücret. E, toplantıda neler yaptık? Bu toplantıda özellikle e, çalışanlarla ilgili işçi ve işveren taraflarının bazı konularda mutabık, bazı konularda da farklı görüşleri oldu. Özellikle işçi S G K primleri, vergi dilimi, asgari ücret teşvik konusunda e, işçi ve işveren tarafı belli konularda komisyon önerisi sunmak konusunda mutabakata vardılar. Yine e, zam oranlarına ilişkin olarak da TİSK dedi ki biz hep beklenen enflasyonu öneriyorduk. Bu sefer gerçekleşmiş enflasyonu öneriyoruz. Bunu esas alalım. Türk İş'te enflasyonun üzerine refah payı ilave edelim dedi. Bu konuda her iki tarafın da farklı görüşleri oldu. Bazı konularda ortak görüşleri olma, olduğu gibi. Ben e, komisyon, e, TİSK ve Türk-İş temsilcimize bu konuda söz vermek istiyorum. E, komisyonumuzun bugünkü çıktısı bu. Biz bunları değerlendireceğiz. E, teknik çalışmalarımızı da yapacağız. Son toplantımızda da asgari ücretin ne olacağına karar vereceğiz.
Son toplantının tarihi belli mi?
Son toplantı tarihini bizim bakanlığımızın da bütçesi var cumartesi günü. E, bunu kendi aramızda da analiz edip ta, e, sosyal taraflarımızla da konuşup belirleyeceğiz. Bugün için net bir tarih henüz belirleyemedik ama belirler belirmez, belirlemez size de haber vereceğiz.